Polis memurunu şehit eden katil zanlısı Muhammet Karataş güvenlik önlemleri altında Isparta'da defnedildi. Antalya'da işlediği cinayetten aranan Muhammet Karataş, Kahramanmaraş'ta kaldığı otele düzenlenen operasyon sırasında polis memuru Barış Göl'ü şehit ederken bir polisi de yaraladı. Olay yerinden kaçtıktan sonra polis ekiplerince yaralı olarak yakalanan Karataş, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Ailesi Muhammet Karataş'ın cenazesini Kahramanmaraş'taki hastane morgundan alarak memleketi Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine getirdi. Gece saatlerinde Şarkikaraağaç Devlet Hastanesi morguna konulan cenaze sabah saatlerinde alınarak defnedileceği Örenköy'e götürüldü. Katil zanlısı Muhammet Karataş'ın cenazesi köyde aile bireylerinin katılımıyla kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığında defnedildi. Öte yandan ilçe jandarma komutanlığı ekipleri cenaze işlemleri sırasında mezarlık etrafında güvenlik önlemleri aldı.